Küçük Ejderhanın Büyük Macerası. Bir zamanlar yemyeşil ormanlarla çevrili bir dağ köyünde gökyüzüne doğru kanat çırpmayı hayal eden minik bir ejderha yaşarmış. Adı Küme olan bu ejderha diğer büyük ve güçlü ejderhaların aksine henüz uçamazmış. Kümenin kanatları küçük, bedeni ise çok gençmiş ama hayalleri büyüktü. Her gün ormanın derinliklerinde uçan kuşları ve yüksek dağların zirvelerine konan kartalları izler, bir gün onlara katılmayı hayal edermiş. Bir sabah Küme ormanın kenarındaki göletin yanında oyun oynarken yaşlı bir baykuş onun yanına gelmiş. Baykuş uzun yıllardır bu ormanda yaşamış ve bilgeliğiyle tanınırmış. "Sevgili Küme," demiş baykuş, gözlerinde büyük bir arzu var. Uçmak istiyorsun değil mi? Küme heyecanla başını sallamış. "Evet ama kanatlarım küçük, diğer ejderhalar gibi uçamıyorum. Ne yapmalıyım?" Baykuş gülümsemiş. Uçmak sadece kanatlarla ilgili değil, kalbinde ve zihninde de bir yolculuk yapmalısın. Gerçek macera öğrenmeye başlamakla başlar. Küme baykuşun sözlerini düşünerek kafasını sallamış. "Peki ne öğrenmeliyim?" diye sormuş. Baykuş, "Doğayı ve çevreni keşfetmelisin. Her şeyin bir düzeni vardır. Doğa senin uçabilmen için gerekli olan her şeyi sana gösterecek. Ama önce onun dilini anlamalısın," demiş. Küme baykuşun söylediklerini anlamaya çalışırken baykuş devam etmiş. İlk olarak bu ormanda neler yaşadığını ve her bir canlının neye ihtiyaç duyduğunu öğrenmelisin. Uçmanın sırrı doğayla uyum içinde olmakta yatar. Küme baykuşun rehberliğinde ormanın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Kalbindeki cesaretle yola koyulmuş ama bir yandan da doğanın sırlarını öğrenmeye hazırmış ve işte Küme'nin büyük macerası başlamıştı. Küme, baykuşun söylediklerini aklında tutarak ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başlamış. Her adımda etrafındaki dünyayı daha dikkatli incelemeye başlamış. Ağaçların arasında gezinen sincapları, rüzgarla dans eden yaprakları ve yerde dolaşan karıncaları gözlemlemiş. Her bir canlı doğanın dengesini sağlamak için bir rol oynuyormuş. Bir süre sonra Küme nehir kenarına ulaşmış. Nehrin berrak suları güneş ışığının altında parlıyor, etrafındaki taşlar ise yumuşak bir şekilde suyun akışına uyum sağlamıştı. Küme nehrin kenarında yaşlı bir kaplumbağa ile karşılaşmış. Kaplumbağa uzun yıllardır bu nehirde yaşıyor ve suyun akışını çok iyi biliyormuş. "Merhaba küçük ejderha," demiş kaplumbağa yavaşça. "Nereye gidiyorsun böyle?" Küme baykuşun sözlerini hatırlayarak doğanın sırlarını öğrenmek istiyorum. Uçabilmek için önce doğayla uyum içinde olmalıyım değil mi? Demiş. Kaplumbağa gülümsemiş.
Evet, doğru söylüyorsun. Doğayla uyum içinde olmak çok önemli. Bu nehir tüm ormanın hayatını sürdürebilmesi için çok önemli bir kaynaktır. Su her canlıya hayat verir ama suyun gücünü anlamadan nehir gibi akabilmek imkansızdır. Küme kaplumbağanın sözlerini derinlemesine düşünerek suya bakmış. Suyun gücü nedir? Su nasıl bu kadar güçlü olabilir? Diye sormuş. Kaplumbağa, su bazen görünmeyen en güçlü şeydir. Görmediğin taşları aşar. Büyük ormanları besler. En sert kayaları bile zamanla aşındırır. Eğer su gibi olmak istersen sabırlı ve kararlı olmalısın. Hedefine ulaşmak için her gün bir adım atmalı, engelleri aşmalısın, demiş. Küme kaplumbağanın öğütlerini dinlerken birden gökyüzünde yüksekten uçan bir kuşun sesi duyulmuş. Küme başını kaldırmış ve kuşun özgürce uçtuğunu izlemiş. İçindeki heyecan bir kez daha artmış. Bir gün ben de uçacağım diye mırıldanmış Küme. Ama sabırlı olmalı, her gün bir şeyler öğrenmeliyim. Kaplumbağa kümeyi dikkatle izleyerek. Evet, doğru. Unutma, her canlı kendine ait bir yolculuk yapar. Doğanın dilini anlayarak sen de kendi yolunu bulacaksın. Şimdi başka yerlerde neler öğrenebileceğini keşfetmelisin, demiş. Küme kaplumbağaya teşekkür ederek yola koyulmuş. Giderek daha da derinleşen ormanda ilerlerken her adımda yeni bir şeyler öğrenmeye kararlıymış. Ama bir yandan da uçabilmek için ne yapması gerektiğini düşünüyormuş. İşte bu Küme'nin gerçek yolculuğuydu. Doğayla uyum içinde olmayı öğrenmek ve sabırla hedefine ulaşmak. Küme nehir kenarındaki kaplumbağayla sohbetinden sonra ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam etti. Her geçen adımda etrafındaki canlıları daha dikkatli incelemeye başlamıştı. Ağaçların arasından gelen kuşların cıvıltıları, rüzgarın yapraklar arasında uğuldayan sesi ve çiçeklerin neşeyle açan renkleri ona doğanın nasıl müthiş bir denge içinde çalıştığını gösteriyordu. Bir süre sonra Küme büyük bir çınar ağacının altına gelmiş. Bu çınar ormanın en yaşlı ağacıydı ve kökleri yerin derinliklerine kadar uzanıyordu. Çınar ağacının gövdesinde derin çatlaklar ve yılların getirdiği izler vardı. Ancak bu ağacın kökleri hala güçlü ve sağlam duruyordu. Küme ağacın gölgesinde dinlenmeye karar verdi. Hemen altına oturduğunda ağacın dallarından bir şeylerin düşmeye başladığını fark etti. Merakla bakınca düşen şeylerin tohumlar olduğunu gördü. "Bu tohumlar ne olacak?" diye sordu Küme, sesini hafifçe yükselterek. Çınar ağacının yaşlı sesi rüzgarın arasında yankılandı. Bu tohumlar yeni hayatlar için bir başlangıçtır. Her tohum içinde bir potansiyel taşır. Yavaşça büyür, köklerini yerin derinliklerine salar ve sonunda güçlü bir ağaç olur. Bazen sabır gerekir ama her tohum kendi yolculuğunu yapar. Küme ağacın söylediklerini anlamaya çalışırken ama ben sabırsızım diye itiraf etti.
Uçmak istiyorum ama kanatlarım henüz küçük. Ne zaman uçabileceğimi bilmiyorum. Çınar ağacı gülümseyerek, sabırlı ol küçük ejderha, her şeyin zamanı vardır. Senin gibi küçük bir canlı önce doğanın dilini öğrenmeli, sabırlı olmalı ve güç bulmalı. Tıpkı bu tohumlar gibi sen de zamanla büyüyecek ve bir gün güçlü kanatlara sahip olacaksın. Küme, çınar ağacının söylediklerini düşünerek biraz daha dinlendi. O sırada ağacın dallarından bir kuş yuvası sallanıyordu ve yuvasına dönen bir kuş ona doğru uçtu. Küme başını kaldırıp kuşu izledi. Kuş nehirden su içtikten sonra gökyüzüne doğru yükseldi ve hızla kayboldu. Bir gün ben de uçacağım diye tekrar içinden geçirdi Küme. Ama sabırlı olmalıyım. Çınar ağacının gölgesinde biraz daha dinlendikten sonra Küme yoluna devam etmeye karar verdi. Fakat bu sefer yalnızca bir ejderha olarak değil, doğayla uyum içinde bir canavar gibi hissetmeye başlamıştı. Öğrendikçe uçmanın sadece fiziksel bir şey olmadığını, aynı zamanda kalbinde ve zihninde de bir yolculuk olduğunu fark ediyordu. Ormanın derinliklerinde ilerlerken Küme birden fark etti ki yolculuğunda karşılaştığı her yaratık ona uçabilmek için farklı bir ders veriyordu. Doğanın bu derin bilgeliği onu her geçen gün daha da büyütüyordu. Ama Küme kalbindeki tek bir hedefi hiç unutmamıştı. Bir gün gökyüzüne doğru kanat çırpmak. Küme ormanın derinliklerinde yürürken karşısına bir başka rehber çıkacağını hiç beklemiyordu. Aniden patikada parlak renkli bir tırtıl belirdi. Tırtıl gövdesini kıvrıtarak ilerliyor ve etrafındaki yaprakları usulca yemeye devam ediyordu. Küme dikkatle bakarak tırtılın ne yaptığını izledi. Tırtıl kümeyi fark etti ve yavaşça başını kaldırarak ona göz kırptı. "Merhaba küçük ejderha," dedi tırtıl yavaşça. "Nereye gidiyorsun bu kadar düşünceli bir şekilde?" Küme tırtıla bakarak, "Doğayı öğrenmek ve uçmak için sabırla bir yolculuğa çıktım. Ama hala bazı şeyleri anlamıyorum. Bir tohum sabırla büyüyüp büyük bir ağaca dönüşürken ben de sabırlı olmalıyım. Ama yine de uçmak istiyorum. Uçmak için ne yapmalıyım?" diye sordu. Tırtıl hafifçe gülümsedi. "Uçmak mı? Belki senin sabırla beklediğin şey benden farklı bir şekilde gerçekleşir. Benim yolculuğum da sabır gerektiriyor ama bir gün ben de uçarım." Küme şaşkın bir şekilde, "Ama sen tırtılsın. Tırtıllar uçmaz ki," dedi. Tırtıl gözlerini yavaşça kapatarak, "Evet, şimdi uçmamı bekleyemezsin ama bir gün ben de kelebek olacağım ve uçmak için kanatlarım olacak. Benim için önemli olan şey her anı kabul etmek, olduğum haliyle mutlu olmak. Zamanla dönüşeceğim, büyüyeceğim, sabırlı olacağım ve sonunda kanatlarımın gücünü keşfedeceğim. İşte o zaman o kadar yükseğe uçarım ki Küme, Tırtıl'ın sözlerini düşündü. Tırtıl'ın söyledikleri ona çok anlamlı geldi. Her şeyin zamanla gerçekleşeceğini kabul etti. Yavaşça başını sallayarak sabırlı olmalıyım değil mi diye mırıldandı. Tırtıl gibi büyüyeceğim ve bir gün güçlü kanatlarım olacak. Tırtıl başını onaylar bir şekilde salladı. Evet Küme, her şeyin bir zamanı vardır. Sen de o zamanı bekle. Uçmak için önce kendini bulmalısın. Küme, Tırtıl'ın sözlerinden ilham alarak yola devam etti. Şimdi uçmak için sadece fiziksel bir güçten daha fazlasına ihtiyacı olduğunu anlamıştı. Kalbinde ve ruhunda bir dönüşüm başlamalıydı. Doğanın her öğüdü ona sabrı ve kararlılığı hatırlatıyordu. Küme her geçen gün biraz daha güçleniyor ve doğayla olan bağlarını derinleştiriyordu. Bir süre sonra Küme ormanın başka bir köşesine doğru yürürken ilginç bir şey fark etti. Önünde dev bir dağ yükseliyordu. Bu dağ ormanın en yüksek noktasına sahipti ve zirvesine ulaşmak için cesaret isteyen bir yolculuk gerekiyordu. Küme bu dağa tırmanmayı düşünmeden edemedi. Eğer zirveye çıkabilirsem belki de gökyüzüne daha yakın olurum diye düşündü. Zirveye tırmanmak kolay olmayacaktı. Fakat Küme artık yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel olarak da bu yolculuğa hazır hissediyordu. Doğanın ona verdiği derslerle sabırlı ve kararlı olmak gerektiğini öğrenmişti. Küme dağa tırmanmaya karar verdi. Yavaşça ve dikkatli adımlarla dağın eteklerine doğru ilerledi. Her adımda doğanın ona sunduğu bilgeliği hatırlayarak yukarıya doğru tırmanıyordu. Zirveye yaklaştıkça Kümenin içindeki heyecan da artmıştı. Bir gün gökyüzüne doğru kanat çırpmak için sabırsızlanıyordu. Ama bu yolculuk ona sabrın ve büyümenin değerini öğretiyordu. Ve Küme dağın zirvesine doğru ilerlerken bir gün kanatlarının gökyüzüne ne kadar yakışacağını hayal etmeye başladı. Küme dağın zirvesine doğru tırmanırken adımlarını daha dikkatli atmaya başlamıştı. Dağ o kadar büyük ve yüksek görünüyordu ki her tırmanışında kendini biraz daha küçük hissediyordu. Ama her bir adımda doğanın ona verdiği bilgeliği hatırlıyordu. Kaplumbağanın sabırlı olmayı, tırtılın büyümeyi ve çınar ağacının güçlü kökleriyle yerle bir olmayı hatırlatarak devam ediyordu. Bu dersler onun içindeki cesareti besliyordu. Dağ yavaşça yükseldikçe Kümenin içindeki heyecan da artıyordu. Her zirve ona daha yakın olma hissi veriyordu. Ama bir yandan da düşündü. Gerçekten zirveye çıktığımda ne olacak? Uçmak için hala hazır mıyım? Belki de uçmak sadece kanatlarla değil, kalbimdeki güçle ilgili bir şeydir. Belki de en yüksek noktaya ulaşmak, doğayı anlamak ve uyum içinde yaşamakla ilgili bir yolculuktur.
Bir süre sonra Küme dağın zirvesine yaklaşmıştı. Etrafındaki manzara değişmişti. Ağaçlar daha kısa, çiçekler daha nadir, ancak her şey daha temiz ve berraktı. Zirveye yaklaştıkça rüzgar da güçlüleşmişti. Küme gözlerini kapatarak rüzgarın yüzünde dans eden serinliğini hissetti. Bu rüzgar ona özgürlük hissi veriyordu. Tıpkı uçmayı hayal ettiği gibi. Zirveye vardığında Küme nefesini tutarak etrafına baktı. Aşağıdaki ormanları, nehirleri, göletleri ve uzaktaki dağları izledi. Her şey küçük ve uzak görünüyordu. Gözleriyle görebildiği her şeyin tam da bu noktadan hayatını yönlendirecek büyük bir ders sunduğunu fark etti. Birden Kümenin içindeki tüm duygular bir araya geldi. Artık yalnızca uçmak değil, doğa ile uyum içinde olmak, çevresindeki her varlıkla bağ kurmak da önem kazanmıştı. Küme yüksekten bakarken rüzgarın onu bir yerlere götürmesine izin verdi. Bir an için tüm evrenin dengede olduğunu düşündü. Bütün canlıların birbirine bağlı olduğuna, her birinin birbiriyle etkileşimde bulunarak büyüdüğüne inandı. Ve işte o an geldi. Küme kanatlarını gererek rüzgarın gücüne kendini bıraktı. Hızla yere doğru ilerlemek yerine rüzgarın ona sağladığı yükselme gücüne güvenerek kanatlarını hafifçe sallamaya başladı. Kanatları küçük olsa da içindeki güçle onları harekete geçirebiliyordu. Küme nehirden gökyüzüne kadar uzanan yolculukta bir adım daha atmıştı. Rüzgar onu yavaşça kaldırırken Küme içindeki sabır ve cesaretle birlikte bir gün gerçekten uçacağına inanarak gözlerini kapattı. Kendini serbest bırakırken Tırtıl'ın sözlerini hatırladı. Bir gün ben de uçarım. Ve Küme o yüksek dağın zirvesinde gökyüzüne doğru yavaşça yükselmeye başladı. Hem doğayla uyum içinde hem de içindeki gücü keşfederek. Kanatları küçük olabilir ama kalbi büyük ve güçlüydü. Küme artık sadece bir ejderha değildi. O doğanın dilini öğrenen sabırlı ve kararlı bir yolcuydu ve her geçen gün daha da yükseğe uçmayı öğrenecekti. Küme rüzgarla birlikte yükseldikçe kanatlarını daha güvenli bir şekilde çırpmaya başladı. Başta yalnızca birkaç metre yükseldiğini hissetmişti ama gitgide daha da yukarıya çıkıyordu. Her bir çırpışıyla kanatlarının gücünü biraz daha hissediyor, vücudunun doğal ritmine uyum sağlıyordu. Artık kanatları küçük olsa da kendini hafif ve özgür hissediyordu. Küme sanki rüzgarla bütünleşiyor, doğanın ona sunduğu tüm bilgeliği içselleştiriyordu. Bir an için gökyüzüyle ormanın birleştiği noktada bir kuş sürüsüne rastladı. Kuşlar hiç durmadan süzülen, uçuşlarını ustaca ve senkronize bir şekilde yapan canlılardı. Küme onları izlerken bir şey fark etti. Kuşlar sadece kendi yolculuklarını yapmakla kalmıyor, birbirlerine yardım ediyorlardı. Sürünün lideri önde uçar, diğer kuşlar ona yakın kalır ve gerektiğinde birbirlerini yönlendirirlerdi.
Birbirlerine duydukları güven onları daha hızlı ve daha güçlü kılıyordu. Küme kuşları izlerken içindeki sabırla beklediği anı anlamaya başladı. Uçmak yalnızca bir yerden bir yere gitmek değil, aynı zamanda başkalarıyla uyum içinde olmak, doğanın bir parçası olmanın anlamını taşırmış. Her şey birbirini etkiler, her bir canlı diğerinin varlığına katkıda bulunurmuş. İşte bu gerçek Küme'nin kalbinde derin bir yankı buldu. Zirveye çıktığı ilk an yalnızca fiziksel bir yükseklik gibi gelmişti. Ama şimdi yükseldikçe içsel bir özgürlük hissi de buluyordu. Bunu anlamıştı, uçmak dışarıdaki değil, içerideki engelleri aşmakla ilgiliymiş ve Küme en önemli yolculuğu yapmak üzereydi. Kendini bulma yolculuğu. Gözlerini yeniden açtığında etrafındaki manzara çok daha netti. Uçtuğu her an bir başka seviyeye çıkıyordu ama aynı zamanda daha fazla şey öğreniyordu. Dağlar, vadiler, nehirler ve ormanlar hepsi Küme'yi izliyor gibiydi. Ona sabırlı olmayı, doğaya nasıl saygı duyulması gerektiğini öğretmişlerdi. Her canlı nehir gibi sabırlı ve azimli olmalıydı. Her şeyin bir zamanı vardı. Hem büyümek hem de kanatları uçurmak için gereken güç ancak zamanla kazanılabilirdi. Bir süre sonra Küme kendini çok daha yükseklerde buldu. Gökyüzünde rüzgarla dans ederken ona sadece bir şey kaldı. Yüksek sesle içindeki özgürlüğü hissettiği kadar, sabrın ve cesaretin de gücünü hissettiği kadar uçarak bir kez daha doğaya teşekkür etmek. İçinde duyduğu huzur ve mutlulukla Küme artık sadece bir ejderha değildi. O, doğayla uyum içinde yaşayan, sabrı ve azmiyle güç kazanan bir yolcu, bir keşifçiydi. Bir gün kanatları o kadar güçlü olacaktı ki tüm dünyayı görebilecekti. Ama şimdilik her uçuşu onu bir adım daha özgür kılıyordu. Bu macera yalnızca gökyüzüne doğru yükselmek değil, aynı zamanda bir yolculuğun sonunda kalp ve zihinle buluşmaktı. Ve Küme her geçen gün biraz daha güçlü, biraz daha bilge bir ejderha olarak her gününü öğrenerek ve büyüyerek uçmaya devam etti. Küme günler geçtikçe kendini daha güçlü hissetmeye başlamıştı. Yükseklerde, rüzgarla dans ettiği her an doğanın gücünü ve ona sunduğu bilgeliği daha derinden hissediyordu. Kanatlarını çırparken yalnızca bedenini değil, ruhunu da serbest bırakıyordu. Gökyüzü ne kadar genişse, Kümenin kalbi de o kadar büyümeye başlamıştı. Artık uçmak sadece bir hayal değil, bir gerçek oluyordu. Bir gün gökyüzünde süzülen Küme, aniden önünde beliren büyük, kara bir bulut gördü. Bu bulut hiç de normal görünmüyordu. Hızla yaklaşan bir fırtına habercisi gibiydi. Küme ilk defa gerçekten zor bir durumla karşılaşıyordu. Acaba ben buna nasıl karşılık vereceğim diye düşündü.
İlk başta panikledi ama sonra tıpkı doğada öğrendiği gibi derin bir nefes aldı ve sakinleşmeye çalıştı. Çınar ağacının söylediklerini hatırladı. Her şeyin bir zamanı vardır. Şimdi zamanı geldiğinde zorluklarla nasıl başa çıkacağını öğrenmesi gerektiğini fark etti. Fırtına yaklaşırken kanatlarını iyice gerdi ve rüzgara karşı dayanmak için daha fazla güç harcadı. Rüzgarın hızı arttıkça Küme kendini daha fazla zorluyordu ama her hareketinde sabırlı olmayı, doğanın ritmine uyum sağlamayı unutmadı ve sonra tam o anda fırtınanın ortasında Küme bir şey fark etti. Fırtına ne kadar güçlü olursa olsun rüzgarın ona zarar vermek yerine onu daha yükseğe taşıdığını hissediyordu. Rüzgar onun kanatlarını destekliyor ve ona ivme kazandırıyordu. Fırtına aslında onu daha da güçlendiren bir deneyim haline geliyordu. Küme rüzgarın ve fırtınanın ne kadar güçlü olduğunu kabul etmişti. Ama aynı zamanda kendi içindeki gücün ve sabrın da o kadar güçlü olduğunu fark etmişti. Fırtına geçtikten sonra Küme yavaşça alçalmaya başladı. Kanatları yorgundu ama içinde bir huzur vardı. Artık uçmanın sadece rüzgara karşı koymak değil, aynı zamanda her anın içinde olan derin anlamı görmek olduğunu anlamıştı. Küme, fırtınayı sadece bir engel olarak değil, bir öğretmen olarak görmüştü. Doğa ona her zaman yeni şeyler öğretmişti ama bu sefer fırtına ona sadece dayanmayı değil, güçlü kalmayı ve doğru zamanı beklemeyi de öğretmişti. Bir süre sonra Küme eski yolculuklarının izini sürerek yeniden ormanın içine doğru inmeye başladı. Ancak bu kez yalnızca ormanı görmekle kalmıyor, onu daha derinden hissediyordu. Kaplumbağanın sabırlı adımlarını, tırtılın dönüşümünü, çınar ağacının köklerini ve fırtınanın gücünü artık çok daha iyi anlamıştı. Ve o an Küme, uçmakla ilgili öğrendiği her şeyin bir araya geldiği noktada gökyüzüne doğru bir kez daha bakarak artık hazır olduğunu hissetti. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun sabır, azim ve doğanın dengeyi sağlayan gücüyle her engel aşılabilirdi. Küme özgürce uçabilmek için artık her şeyin öğretisini almıştı. Yükseklerde süzülen kuşlar ona yalnızca doğanın bir parçası olmayı değil, her anın içinde mutluluğu ve huzuru bulmayı da öğrettiler. Bir gün, belki de çok yakında, Küme gökyüzünde serbestçe süzülen, sabırlı, güçlü ve bilge bir ejderha olarak tüm dünyayı bir kuş gibi dolaşacaktı. Ama şimdilik her uçuşu ona sabrın ve doğanın öğrettiklerini hatırlatmaya devam edecekti. Küme fırtınayı geride bırakıp yavaşça ormanın derinliklerine doğru inmeye başlarken bir yandan da içindeki güç ve bilgelik ile bağlantı kuruyordu. Her bir uçuşu ona farklı bir şey öğretmişti. Doğanın öğretileri sabır, kararlılık ve uyum üzerineydi. Ancak bu kez Kümenin karşısına çok farklı bir şey çıkmak üzereydi.
Ormanın daha önce hiç gitmediği bir köşesine doğru ilerlerken ağacın gövdesine tünemiş bir kuş sürüsüyle karşılaştı. Kuşlar uzun yolculuklardan gelmiş, yorgun ve hüzünlüydü. Bir tanesi Küme'yi fark etti ve ona doğru usulca uçtu. Diğer kuşlar tüylerini düzeltirken aralarından biri Küme'ye yaklaşıp selam verdi. "Merhaba, küçük ejderha," dedi kuş, sesinde yorgun bir ton vardı. "Biz uzun bir yolculuktan geldik ama hala yolumuz uzun. Birçok engelle karşılaştık ve bu dağları aşarken çok zorlandık. Belki senin yardımına ihtiyacımız vardır." Küme şaşkın bir şekilde "Sizinle nasıl yardımcı olabilirim?" diye sordu. Kuş başını eğerek "Bizim en büyük ihtiyacımız olan şey sabır ve güçlü bir rehber. Yolculuk yaparken birbirimize destek olmak çok önemli ama bazen yalnızca başka birinin rehberliğiyle zor zamanları aşabiliyoruz. Eğer bize yardım edersen daha güçlü bir şekilde yol alabiliriz." Küme kuşun sözleri üzerine derin bir düşünceye daldı. Bu tıpkı doğadaki diğer varlıkların sabırlı olmaları gibi bir diğerini de gözetmek, ona yardımcı olmak gerektiği anlamına geliyordu. Küme bir rehber olma sorumluluğunu kabul etti ve kuşları desteklemek için elinden geleni yapmaya karar verdi. "Tabii size yardımcı olabilirim ama unutmayın, her yolculuk kolay değildir. Bu yolculuk sabırla devam ettirilmelidir," dedi. Böylece Küme kuşlarla birlikte yolculuğa başladı. İlk başta her şey yolunda gitse de bir süre sonra ormanın içindeki daha zorlu yollarla karşılaştılar. Yüksek ağaçların dalgaları, sarp kayalıklar ve zorlayıcı geçitler her birinin cesaretini sınırlandırıyordu. Ama Küme sabrını kaybetmeden kuşları yönlendirmeye devam etti. Tıpkı tırtılın sabrını ve çınar ağacının köklerindeki gücü gibi Küme de kuşlarla birlikte daha sağlam adımlar atarak bu zor yolları geçmeye çalışıyordu. Bir gün en yüksek kayalıkların bulunduğu yolda yolculukları neredeyse imkansız gibi görünüyordu. Küme kuşların yorulduğunu ve biraz da korktuğunu fark etti. Durup onlara cesaret vermek için şöyle dedi. "Bazen yolun en zor kısmı en çok sabır gerektiren kısımdır. Ama unutmayın, her zorluk bir ders getirir. Eğer birlikte olursak her engeli aşabiliriz." Kuşlar Küme'nin sözlerinden güç alarak birlikte ilerlemeye başladılar. Küme her bir adımda doğanın ona verdiği dersleri hatırlayarak kuşları yönlendiriyor, onlara güven aşılıyordu. Zaman geçtikçe kuşlar yeniden enerji bulmaya başladılar ve yavaşça kayalıkları aşmaya başladılar. Kümenin rehberliği onlara yalnızca fiziksel değil, zihinsel ve duygusal olarak da güç veriyordu. Bir süre sonra nihayet tüm kuşlar güvenle kayalıkları geçti, ormanın sakin, güvenli köşesine vardılar. Kuşlar gözlerinde minnet ve mutlulukla kümeye baktılar.
"Bize rehberlik ettiğin için teşekkür ederiz," dedi kuşlardan biri. "Senin sayende birbirimize daha da yakınlaştık ve zorlukları aşmayı başardık." Küme başını sallayarak gülümsedi. "Unutmayın, her yolculukta birbirimize yardımcı olmak önemlidir. Sabırlı ve kararlı olduğumuz sürece her şeyin üstesinden gelebiliriz. Hepimiz doğanın bir parçasıyız ve birbirimize bağlanarak daha güçlü oluruz." Kuşlar Küme'ye son bir bakış atarak yollarına devam ettiler. Küme bir süre onların uçtuğunu izledi ve içindeki huzuru hissetti. O anda yalnızca doğanın rehberliğiyle değil, kendi içindeki gücüyle de bu yolculuğu başarıyla tamamladığını fark etti. Birçok ders almıştı ama en önemlisi her zorlukla birlikte daha da büyüdüğüydü. Bu yolculuk Küme'nin hem başkalarına rehberlik etmeyi hem de kendi içindeki sabrı daha derinden keşfetmeyi öğrenmesini sağladı. Doğa ona her zaman bir yol gösterecek ama sonunda en büyük yolculuk içsel gücü ve sabrı bulma yolculuğuydu. Küme her geçen gün daha da güçlenerek gökyüzüne doğru uçmaya devam edecekti. Küme kuşlara rehberlik ettikten sonra ormanın derinliklerinde daha da fazla ders öğrenmeye devam etti. Her geçen gün sabrın, yardımlaşmanın ve doğayla uyum içinde yaşamanın ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlıyordu. Yalnızca kendi yolculuğu değil, başkalarına da yardımcı olmanın ortak bir gücün ortaya çıkmasına nasıl zemin hazırladığını fark etmişti. Ama hala içindeki en büyük soruyu cevaplamamıştı. Gerçekten uçmak için hazır mıydı? Bir gün ormanda gezerken Küme eski bir dostu olan kaplumbağayı gördü. Kaplumbağa ağacın gövdesine tünemiş, bir süre önce olduğu gibi sabırla güneşin altında ısınırken Küme'yi gördü. Küme hemen yanına gidip "Kaplumbağa, seninle bir şey konuşmak istiyorum," dedi. Kaplumbağa gözlerini yavaşça açtı, gülümsedi ve Küme'yi yanına davet etti. "Gel küçük ejderha, seninle vakit geçirmek her zaman keyiflidir," dedi. Küme düşünceli bir şekilde oturdu ve "Bir süredir uçmaya çalışıyorum ama her seferinde biraz daha zorlanıyorum. Fırtınayı atlattım, kuşlara yardımcı oldum ama hala kendimi tam olarak özgür hissedemiyorum. Acaba ne eksik?" diye sordu. Kaplumbağa uzun uzun Küme'ye baktı. Sonra yavaşça şöyle dedi. "Bazen bir şeyi yapmak için hazır olduğumuzu düşünürüz ama aslında o şeyin zamanının gelmesini beklememiz gerekir. Uçmak bir beceri değil, bir içsel olgunlaşma meselesidir. Kendi gücünü ve zamanını doğru bir şekilde hissetmeyi öğrenmen gerekir. Eğer her şey hazır değilse sabırlı olman gerekir." Küme, kaplumbağanın söylediklerini düşünerek biraz daha sessizleşti. Gerçekten de bazen tüm yolu tamamlamadan önce